Kısa adı Samader olan Sakarya Amatör Olta Balıkçıları ve Doğal Hayatı Koruma Derneği 2012 yılı turna balığı sezonunun açılışını yaptı. Açılışta Samader üyeleri ve balıkseverler Arifiye Mollaköy göletlerinde bir araya geldi. 2007 yılından bu yana Sakarya'da faaliyet gösteren Samader, turna balığı yasak döneminin bittiği ve sezonun başlangıç günü olan 1 Nisan Pazar günü oltalarını gölde buluşturdular. Samader Yönetim Kurulu adına Başkan Semih Kolçak, her yıl 19-20 Mayıs tarihleri arasında geleneksel olarak düzenlediğimiz 5. Ulusal Turna Balığı Yakalama Yarışması'na tüm balık sevdalarını bekliyoruz dedi. Silivri'de yaklaşık bir haftadır kapalı tutulan dükkandaki hayvanlar bir grup hayvanseverin girişimleri sonucu kurtarıldı. Alınan bilgiye göre Silivri Piri Mehmet Paşa Mahallesi Helvacı Sokak'taki bir hayvan satışı yapılan dükkanın bir haftadır açılmadığı, hayvanların aç ve susuz kaldıkları iddia edildi. Bunun üzerine Hayvan Hakları Federasyonu Silivri temsilcisi Şükran Çakır ve arkadaşları harekete geçti. Söz konusu dükkana giren ve içerideki hayvanları kurtaran hayvanseverler tarafından iki tavşan ve çok sayıda süs balığının telef olduğu tespit edildi. Hayvanseverler sağ kalan hayvanlara su ve yiyecek vererek başka bir dükkana taşıdı. Bursa Orman Bölge Müdürlüğü ormanlara zarar veren haşereyle mücadelede terminatör böcekleri kullanıyor. Ekolojik dengeye zarar veren kimyasal ilaçların yerini artık biyolojik mücadele aldı. Ağaçlara zarar veren canlılarla yapılan mücadele gelinen hassas noktayı gözler önüne serdi. Geçmişte yapılan böceklerle mücadele çalışmalarında zararlıları yok etmek için tonlarca kimyasal ilaç kullanılırken bu savaşın yan etkisi olarak doğadaki bazı bitki ve canlı türlerine istemeden de olsa zarar verilebiliyordu. Bursa Orman Bölge Müdürü Ahmet Köksal Coşkun, Orman Zararlıları ile Mücadele Şube Müdürlüğü ile 2011 yılı faaliyetlerini değerlendirmek üzere bir araya geldi. Ormanları korumanın ve işletmenin en önemli görev olduğunu söyleyen Köksal, halk arasında terminatör böcek olarak bilinen çam kese böceği yırtıcısıyla ormanlara zarar veren böceklere savaş açtık dedi. Osmaniye 6. Güvercin Festivali yapıldı. Birçok güvercin severin katıldığı festivalde çeşitli güvercinler yarıştı. Ahmet Şekip Ersoy Kültür Merkezi'nde pazar günü yapılan Osmaniye 6. Güvercin Festivali'ne Türkiye'nin her yerinden yoğun katılım oldu. Filo güvercinlerinin 6 çeşit ırkının katıldığı yarışmada derece alanlara çeşitli ödüller verildi. Kuşdiyar.com forum sitesinin katkılarıyla yapılan Osmaniye 6. Güvercin Festivali'ne A. Beyaz, Şamı Zırhlı, Şamı Gov, Meverdi Sarı, Meverdi Mor, Kara Müsevvet, Göv Alaca Bağdat'ı türü güvercinler yarıştı.